Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetten takma sipariş ettiğimiz tırnakları takacağım. Kutusu böyle. Yakından gösterelim. Ben hazırladım. Yapışkanları burada. Evet, takmaya başlayalım. Evet. Bunlardan iki paket var. Evet, birincisi böyle oldu. Şimdi öbür tırnağıma geçiyoruz. Ters takıyordum. Evet. Şöyle taktık. Bu da böyle oldu. Evet. Bunu da taktığımda son iki tırnağım kalıyor. Ay, biraz şunu düzeltelim. Evet. Evet, şimdi böyle oldu bu arada. Şimdi buna geçeceğim. Baş parmağıma en son takacağım. Bunlar da biraz zor olabilir. Evet, biraz zorlanıyorum. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle. Ben bu arada video uzatılmasın diye böyle yapışkanlarını çıkardım. Normalde videoyu da çekecektim ama ben video uzamasın diye çıkardım bu arada arkadaşlar. Şöyle. Ay, bunun şeyini açmayı unutmuşum. Onu da açalım. Tam yapışmamış. Bunu da tam yapıştıralım. Evet. Böyle oldu. Şu biraz yamuk gibi durdu. Onu düzeltelim. Şimdi baş tırnaklarımı takacağız. Nasıl alacağım? Biraz zor alıyorum. Evet. Evet, şimdi böyle taktık. Bu şekilde oldu. Evet, şimdi öbür baş tırnağımı, yani takma tırnağı takacağız. Evet, oldu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve ilk önce bir gösterelim, sonra söyleyelim.
Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Siz de beğendiyseniz videomuzu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.